Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Clash Royale oynuyoruz. Yani şöyle bir destem var elimde. Şöyle bir desteğiyle oynayacağız. Ya da fişekçi, şövalye, canım ejderha, slasher falan. Ben bu desteği oduncu, odun, balon, ya baloncu oduncuya, oduncu baloncuya anti olsun diye yaptım. Kendi destemleri hiçbir yerden almadım bu arada. Arada bir P K M K'ya da anti olsun diye bunu aldım. Şöyle bir destem var elimde yani şöyle bir deste var. üç nokta altı ayarlarında bence gayet iyi bir ağırlık ağırlığında yani. Deneyelim, girelim bakalım. Peki konuşuyorum, biraz daha sessiz olmak lazım arkadaşlar. Net diyorum. Şimdi şunu buraya atarsak dur atmayalım. O ne oğlum? Tamam, bize ilgili şeyleriz yani. Bunu desteklesek mi acaba? Desteklemek. Değil mi? Üçüncü feda ettik ama yapacak bir şey yok. Yani. Ölmezseler ölmediler. Çok iyi. Ya. İyi vurduk. En azından vurabildik. Hasar vermedik. Vuracağım. Döş evladım. Biz buna bayağı ne yapıyoruz aslında. Nasıl vuracağım? Ne bileyim. Arkadaşlar hemen. Mal. Evet, şuradan şuradan ilerleyelim. Bu soldan girersek bu kazanabiliriz yani. Şöyle bir ok var. Çok gereksiz ok var ama. Aa, haydi. Haymiş olabilir arkadaşlar. Of çok iyi lan, vurdurtmadık. Mal. Ona şey yapmasaydı orada almıştım mal, mal ama.
Ben niye babam dövüyor mu aklıma geldi. Çok gereksiz bir ok var. Dövsün diye atıyorum resmen yani. Hayır ya, ikisini de birden vuracak da. Şey çoktan öldü ki. Ortadan. Cehennem ejderhası. Burada bizi koruyabilecek tek kart şey bu arada. Cehennem ejderhası. Olmasa bize kaç kere şakar diye kim bilir. Oğlum vurmayacak o. Boşuna uğraşma yani. Ben vurdurtmam. Bana son zamanlarda bu oyun çünkü çok böyle kalitelileşmiş gibi geliyor. Böyle sanki her zaman oynanabilecek bir oyun gibi. Sıkılmayacağım falan filan derken de sıkılırsın illa ya. İnsanlık hali filan. Girelim. Kayra otuz üç K. Aa, Türkiye, Türkiye'ye denk geldik. Bol şans diyelim. Teşekkürler yerine. Böyle başlamayı seviyoruz ya. Şarjdan sonra da bu nasıl on beş? Oha amına. Boş haydut mu? Özellikle çok boş başlıyor yani. Boş başlı nerede amına. Bu bizi iki kişi döşer ha. Bu haydut filan tehlikeli işler. De on altı ona anti olabilecek bu var. Da ne kadar anti olabilir bu ama. Bir de arkadan bir şekilde çıkalım. Ben bu hesaba hiç para basmadım. Direkt olduğu gibi bir hesap. Yani kart oldu. Ana kule açacak. Aga Türkler biliyor bu ana kule açmasını ya. Yemin ederim bak. Kendi işi ırkından olduğu için demiyorum yani. Harbiden hemen iyi oynuyorlar bunlar. Şey yok filandır. Yani Seok'un mesela ana kule mastürbasyonu var. Abi şuradan okçu okları biraz tutalım. Sarmasık ne alaka yani şimdi kardeşim.
Ve o bizi hiç vuramadı lan. Oğlum gram hasar yemedik amına. Belki karmaşa yapsa filan döndürse olabilirdi ama. Hayır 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 hayır, o çok kötü. O çok vurur ya. Çok ya aman. Şu bu olsaydı bir nerf getirsinler ya. Oynuyorlar oynuyorlar sonra bize patlayacağım. Ölme lan. Hiç hiç ölme. Abi zamana bırakırsak o kazanacak ama. Bulmamız lazım şu an. Kaç kilo lan bu? doksan üç. on bir seviye değil mi bu ama? on bir seviye. O kadar az vuruyor mu diye siz? Oğlum anti anti atıyor. <laughs> Neyse dur alacağız alacağız alacağız. Ben kendime güveniyorum oğlum. Kendime güveniyorum, alacağız maçı. Bir tomruk atsa o ölecek bu arada. Şöyle. İlk tahmine gel aga. Tahmine gel de sıkıntı yok ya. Çok güzel yetiştirdim. Çok güzel yetiştirdim. Çok güzel yetiştirdim. Aga uzatmalara bırakıyor ama bu ya. Hasar yememeye çalışıyor ya, yedirtiriz ki Üçü ne kadar yetebilir yani. Hiç nefes hızlı ama o çok sıkıntı ya. Ve birazdan şey döndürmeye başlayalım. Tamam. Geçeriz. Geçeriz böyle geçeriz. O şimdi bize yetişemeyecek. Şu toksik yapalım mı lan şimdi? Heh. Şunu atalım mı? Yok şunu. Atmayalım da şimdi. İyi oyun diyelim.
<laughs> Güzeldi ya. Güzel maçtı. İki toplayıcılar falan filan falan. Evet şöyle. Bakalım ne var. Hmm, mızraklı gördüm. Goblin fıçısı, koçbaşı, domuz binicisi, minyoner. Burada hangisi alınabilir? Alınabilecek yok burada. Tamam. Nasıl çıktın lan? <laughs> Şöyle bir arkadan çıkalım. Pancake. Pancake. Bakalım. on üç mü? Oha. Gözüm korktu tam on üç ne? Ve bu bizi Tonga'ya düşürmeye çalışıyor. Oğlum bakar mısın lan oraya? Oğlum hızlı dön lan. Oğlum ne oluyor? Bari onu öldürün lan ya. Benim çok gitmiş ya. Evet, iki yerden de verdik bunu oğlum ya. Oho oğlum. Bir bar tek biri vuruyor da oğlum o da çok vuruyor. Onun seviye ne oğlum? Şimdi destekleyelim oraya oraya verdik ya. Bir buna şimdi tank yetiştiremez ki. Bu ne oğlum? Pek, mini P K mini P K atıyoruz ama. Bak işte görüyor musun? Ha, hiçbir vurmadı lan bu sefer. Güzel. Döndürebilir miyiz lan? Sen şimdi nah çevireyim. Aynen kardeşim aynen. Orayı oraya aldım bu sefer aman koyayım. Oraya vermeyeceğim sana. Orospu çocuğu. Böyle ağlar ebeni sikerler böyle. Vurdurtma. Amına koyayım vurdurtma.
Bundan sonra tek şey, şey yapıyoruz. Okları tek şey kullanalım. Bir sıkıntıdayız şu an. O ne oldu? İşte görüyorsunuz arkadaşlar. Laf demeye gerek yok. Ne yapalım olur ya. Bir de evrimin iskeleti var keşke. Logbait'in karışımı olmuş bu da tamam. Yani bence kazanılabilecek bir savaştı da yetiştiremez ki o. Şöyle. Şu an ya. Oğlum bununki de on üç seviye. Tabii. Dur bir gitme gitme gitme. Bir şey çok öne geçmeye meraklı ya. Öne geçmeye çok meraklıydı ama. Onlara vurdu tamam. Çok alakası yok. Çok iksir harcıyoruz. Çok iksir harcıyoruz, farkındayım. Vur aslan fırtına. Aldık oraya mesela sen. Saldım lan maçı. Niye kart atmıyor bu mal? Şimdi evrimliği bir çakacağım var ya, ortalık elli altı olacak. Bak önden gitme. Önden niye gidiyorsun kardeşim benim? Sen iyi misin? Fizikçinin korumasını da bırakalım. Sen de benim lazım. Hayır benim ama gel diyor. Beynim var diyor. Ki yok zaten. Beynini gösteriyor, beynim var demek istiyor. Ona da Şöyle. Yoklar atalım ya şuraya. Oğlum orospu'nun bir de şey de varmış. Büyük ihtimal bunda evrimli şey var. Evrim neydi lan onun adı? Ne alaka onu oraya koydum var işte ama evrimli şey var bunda. Neydi cadı var. Oraya gelmiş maalesef. O hata yapmayacaktık orada bak. Orası çiğni var. Klana gerek mi lan şu an? O hatayı orada yaptık ya. Sıkıntı oldu. Bunu da kazanalım bırakalım ya bir saniye şuradan. Zıplamasına izin veremem. Zıplasa gerçi ana kuleyi açabilirdik lan. Neyse boşver. O tehlikeye girmeye değmez de. Şimdi vurursa sağlam olacak. Biliyorum ben o puştu. Çok güzel attık onu. Ya oğlum bu Goblin şeyi beni ayırtmaya başladı lan. Artı alev topu daha alacağım onu. Ölecek ki mal o. Bizimki de öldü ama. Adam ana kule açıyor. Fişekçini kaybetsen olur ama. İşte bize bir sakatlık var ya. Şimdi bir atalım bunu. Ben kendi şövalyeme güveniyorum. O riski. Bu gider bombacıyı da alır da bilerek yapmadı ya, acıyor bombacı şimdi. Ona dolayı öldürsün bombacı. Bana göre şu bombacı var ya, hayatında en iyi, şu oyunda en iyi iş yapan kart bana göre bombacıdır ya. İşini hakkıyla yapıyor ama. M P K. on beş seviye. Onlar nasıl ki ama? Artı bir şey daha yapman lazım. Mal.
Bir koyacak şimdi yer canı gidecek diyeceksin ki gitmedi. üç üç vuruş, dört vuruşta öldürüyor işte. Ya amına koy. Neyse küfür için özür dilerim gençler. Şuradan bir gidelim. İzlenmeler ölü zaten. Bildiğiniz ölü yani. Hadi şuradan bir şeyler gelir gibi hissettim. Oy öyle süper mi olur ama. Uy çevirebiliriz lan. Yenersem kapatıyorum, yenemezsem bir, bir tane daha atıyorum. Hadi oğlum seni. Çok güzel attım onu. Çok güzel attım. Çok güzel attım. Ha, acaba kaç kere fişek çevirim dönmüştür ya. Hep bu boktan boktan yere öldü fişekçi ya. Bak her gittiğimizde bir tane vuruyoruz. Fark ettiniz mi? Bu demek oluyor ki demek oluyor ki evet devamı yok. Bir sekiz kere daha gidersek adam artık şey anlayamadı, anladı ya. Savunmaya atıyor ama. Neyse. Zıplamak ki o mal. Aga oyunu okuyoruz ya dermişim. Ben bu oyunu kazanmak için oynamıyorum. Ama eğlenelim, vakit geçirelim gibisinden bir tek öyle oynayayım. Zaten oyunlarda vakit geçirmek için yok mu ama? Bak ana kuleye şimdi açmış, açtık mesela. Oğlum vurun lan şuna. Ölsün ama. Bu şey döndüre döndüre vuracak abi bizi. İyi, harcam, okları harcamayalım. Çok güzel attı sana, biraz geç kalacak sandım var ya. İyi oyundu. Teşekkürler hocam.
Saygı duruşu. O zaman bir kalp atalım. Kalbi kalbi kardeşi karşıdır yani, ne bileyim. Ana ifade çıkan ifade bak lan. Hemen bunu ekliyoruz. Benim de güzel ifade yoktu. Bir saniye. Ne oluyor? Evet tamam. Bunu şu alamaya yerine şu tavuklu yere ekleyebilirim. Bunu da şu yere ekleyebilirim. Adamı kanser edecek bir şey var mı? Bakayım. Hmm, yok daha fazla. Yani bayağı şey var ya.
Hmm.
Evet. Neyse arkadaşlar, bu videonun da bu sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.